Sokak hayvanları denildiğinde ilk akla binlerce yıl öncesi evcilleştirilen kedi ve köpekler gelir. Ancak hayvan hakları ihlalleri sokak hayvanlarının yanı sıra doğadaki tüm hayvanları da etkilemektedir. Geçmişten bu yana tüm hayvanlar acımasız katliam ve vahşetle karşı karşıya kalmaktadır. Zehirlenme, ateşli silahlar ile yaralama ya da ölüm, uzuvlarını kesme, araç arkasında sürükleme ve işkenceleri en önemliler arasındadır. Türkiye'de hayvan hakları 5199 numaralı kanunla düzenleniyor. Bu kanuna göre tüm hayvanlar eşit ve kanun hükümleri çerçevesinde yaşam hakkına sahip. Şimdiki kanunda hayvanların hissedebilen varlıklar değil, bir eşya, bir mal olarak görüldüğü göze çarpıyor. Dikkat çeken en önemli eksikliklerden biri de hayvan hakları ihlallerinde hapis cezasının olmayışı. Çorlu'da yaşanan eziyet olayında olduğu gibi suçlu kişi para cezası ödeyerek hapse girmeden suçlamalardan kurtulabiliyor. Ceza bedelleri her yıl belirlenerek Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından ilan ediliyor. Diğer bir önemli konu ise sokak hayvanlarının kısırlaştırılması projesidir. Peki bu neden gereklidir? Yılda 2 defa üreme dönemi atlatan kedi ve köpekler her doğumda 6-9 arası yavru dünyaya getirmektedir.
Bu durum ise sokaklarda başıboş dolaşan hayvan sayısını arttırırken barınakların da tıklım tıklım olmasına sebep olmaktadır. Üremeleri bir noktadan sonra engellenmediği takdirde ise hayvan ölümleri öne alınmayacak rakamlara ulaşacaktır. Diğer taraftan Muğla gibi turistik bölgelerde esnaf, turizmde çalışanlar ve tatilciler barınaktan mevsimlik kedi ve köpek sahiplenmekte ve tatil bittiğinde ise bu hayvanları sokağa terk etmektedirler. Sokaklarda ve barınaklarda sayıları çoğalan hayvanlar daha çok sayıda şiddet ile karşılaşmaktadır. Bu anlayış hayvana şiddeti de tetiklemektedir.
Değerli Marmaris halkı, değerli basın emekçileri. Evet, bugün burada dilsiz dostlarımıza dil, yaralarına merhem, arayamadıkları haklarına avukat olmak için toplandık.
Son yıllarda sivil toplum kuruluşları ve hayvan hakları savunucularının desteğiyle yeni bir hayvan yasası çıkartılması için mecliste çalışma gerçekleştirilmektedir. Bu kurumsal adımların bir an önce atılması ve can dostlarımızın daha iyi koşullarda yaşaması hepimizin önceliklerindendir. Doğa, hayvan, insan. Yani yaşam bir bütündür. Tüm bu olumsuzluklar karşısında tek çare can dostlarımız için sivil toplum örgütleri ve kamu kurumları ile hayvan hakları savunucularının birleşerek çalışmasıdır.
Bizler Muğla'nın çeşitli yörelerinden sokak hayvanları, hayvan hakları konusunda çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşları olarak bir araya geldik ve de Muğla Doğa ve Hayvan Hakları Platformu'nu oluşturduk. 2017 Mart'ından itibaren de Türkiye'nin her yöresinde olduğu gibi sahadaki tecrübelerimizi bilimsel gerçeklerle yoğurarak çözüm önerilerimizi başta Muğla İl Hayvan Koruma Kurulu olmak üzere çeşitli ilgili kurumlara ilettik. Neydi bu maddeler? Birincisi, çözümlerimiz mutlaka yasal olmalıydı, bilimsel olmalıydı ve vicdani, insani olmalıydı. Canlıya saygılı olmalıydı. İkincisi, çözüm önerilerimiz içinde de en önemli maddelerden biri yasada şu andaki 5199 sayılı yasadaki eksiklikler, muğlaklıklar ve değiştirilmesi gereken noktalardı. Bunlardan en önemlisi de hayvanların birer eşya, mal olarak görülmesi ve de canlı olarak görünmediği için de Yapılan suçların da ceza yasası kapsamına alınmamasıydı. Bizler hapis cezası getirilmesi istiyoruz. Caydırıcı olmasını istiyoruz cezaların. Yine ikinci bir yasadaki eksiklik de bir sürü sorumluluk belirlemiş yasa. Örneğin hayvan sahiplerine, örneğin belediyelere, ilgili kurumlara denetim olsun, bakım olsun konusunda ama görevini yapmayanlara herhangi bir veya ihlal edenlere görevini herhangi bir yaptırım getirmemiş. Bu da çok önemli. Üçüncü olarak da en önemlisi, dünyanın en iyi yasasını yapsanız da eğer zihniyet değişikliğini başaramazsak bu yasalar kağıt üzerinde kalıyor. Onun için şimdiden diyoruz ki hep birlikte el ele verelim. Çocuklarımızdan başlayarak kendimizi eğitelim bu konuda. 21. yüzyıla yakışır, çağdaş dünyaya yakışır çözümlerle çocuklarımıza iyi örnek olalım ve de daha güzel bir dünya yaratmak için her şeyi can dostlar için diyelim. Doğasıyla, hayvanıyla, insanıyla mutlu bir Muğla için el ele verelim.
Muğla Doğa ve Hayvan Hakları Platformu'nun Marmaris bileşeni olan Marmaris Hayvan Hakları Derneği olarak can dostlarımız için birçok projeler üretmekteyiz. Bu projelerimizden birisi de Turistik Muğla'da sokak hayvanları ve sahipli hayvanlar sorunumuzdur. Buradaki hedefimiz sahipli ve sokak hayvanlarımızın mikroçipleyip, kısırlaştırıp, kayıt altına alıp sayıyı saptamaktır. Bunun için de Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden ve Marmaris Kaymakamlığı'ndan destekler almaktayız. Ayrıca Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı'nca aynı yardımla desteklenmekteyiz. Buradaki hedefimiz can dostlarımız için daha çağdaş, daha ahlaki, daha merhametli ve daha bilimsel çalışmalar üretip onlara hizmet sunmaktır.
Tüm bu olumsuzluklar karşısında tek çare can dostlarımız için sivil toplum örgütleri ve kamu kurumları ile hayvan hakları savunucularının birleşerek çalışmasıdır.
Burada en önemli mesele gerçekten buraya gelen hayvanlarımızın sahiplenilmesi çok önemli. Bu bilinci geliştirmemiz lazım ve sokağa bırakmamamız gerekiyor. Alıp onları bir ay, 1,5 ay keyfimizi yaşadıktan sonra hevesimiz gidince sokağa bırakmamamız gerekiyor. Bu bilinci oluşturmamız gerekiyor.
Allahu Teala'nın dilsiz kulları olan hayvanlara göstereceğimiz sevgi ve saygı aslında kendimize gösterdiğimiz sevgi ve saygı anlamına gelir. Unutmayalım ki dünya hayvanlarla yaratılmıştır ve hayvanlarla daha güzeldir.
Toplumda var olan şiddetin azalması ve bilincin artması için yükseköğretim kurumlarına ve gençlerin eğitim öğretim aldığı tüm kurumlara önemli sorumluluklar düşüyor. Bu kapsamda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ile imza atarak Türkiye'de eğitim kurumunda hayvan barınağı bulunan tek üniversite oldu.
Yapılan araştırmalar evcil hayvanlarla birlikte büyüyen çocukların insanlığa ve hayvanlara karşı, çevreye karşı oldukça duyarlı olduğunu göstermiştir. Bu nedenle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olarak biz de bu konuya hassasiyet göstererek iyi nesillerin yetişmesi adına üniversitemiz kampüs içerisinde hayvan barınakları kurduk. Kediler için barınaklar oluşturduk. Burada da gördüğünüz gibi ördeklerimiz var. Bu şekilde bu konuya olan duyarlılığımızı göstermek ve öğrencilerimizi bu konuda daha hassas bireyler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olarak yapmış olduğumuz kedi evinin tüm üniversite kampüslerine yayılması dileğiyle.
Bakım evinden sahiplenin, onlara yeni bir hayat verin.
Konuşamayan, derdini anlatamayan, kendini savunamayan bu masum canların sesi bizlerden başkası olamaz.
Tüm ihtiyaçları bir kap su, bir kap mama ve biraz da sevgi.
Çocukların duygusal ve sosyal gelişiminde önemli rol oynayan hayvan sevgisinin küçük yaşlardan itibaren aşılanması gerekiyor.
2023 eğitim vizyonunun temel hedeflerinden biri de doğaya ve doğada yaşayan tüm canlılara duyarlı, mutlu ve sağlıklı bir nesil yetiştirmek. Sesi olmayanların sesi olmak insanlık vazifemizdir. Onlar bizim en masum emanetlerimizdir. Hayvan Hakları Yasası'nın bir an önce yürürlüğe girmesini, hayvanların tüm kötülüklerden uzak yaşamasını diliyorum. Bu dünyada hep birlikte mutlu ve huzurlu bir yaşam hepimizin olsun.
Hayvana şiddet kabahat değil, insanlık suçudur. Bütün canlıları sevelim.
Kekliklere kıymayalım. Avcılık spor değildir.
Onlar da can, eski bir oyuncak değil. Alıp alıp sokaklara, barınaklara bırakmayalım.
Senede bir gün değil, her gün hayvan hakları.
Hayat bir bütündür. Hayat bir bütündür. Bu dünya hepimizin.
Doğada yaşayan hayvanların yaşam alanlarının korunması çok önem arz eden diğer bir konu başlığı olarak karşımıza çıkıyor.
Son yıllarda hızlı nüfus artışı ve yanlış kentleşme nedeniyle ne yazık ki yaban hayatıyla insan yaşamı iç içe girmiş durumda ve sık sık özellikle yaban domuzlarıyla şehirde ya da yaşadığımız alanlarda karşılaşıyoruz. Hayvanseverlerin iyi niyetleri sonucu yaptıkları yaban hayvanlarını besleme alışkanlığı ne yazık ki yaban hayatına zarar veriyor. Hiçbir şekilde beslenmemeleri gerekiyor. Onlar kendi yiyeceklerini bulma kapasitesine sahip hayvanlar. İkinci bir konu, kuş yavruları nerede bulunursa hemen yuvadan düşer düşmez bir şekilde ya veterinere ya da bir kuruma getiriliyor. Hayır, bu da yanlış bir davranış. Annesi onu bulacak ve besleyecektir. Getirilirse ölümle karşı karşıya gelecek kuş yavrusu. Bu yüzden sokak hayvanlarına sahip çıkıyoruz, yaban hayvanlarına dokunmuyoruz.
Topluma mal olmuş sanatçı ve kültür insanlarının da örnek olma sorumluluğu çerçevesinde bu alandaki katkıları da oldukça anlamlıdır.
Merhaba, ben Ömür Gedik. Hayvanlar, ağaçlar, doğa bizim için çok değerli ama bu değeri bizim yasalarda da görmek istiyoruz. Hayvan hakları yasasının değişimi henüz hala mecliste bekliyor. Bu konu çok çok önemli. Her seferinde dile getiriyoruz ama daha önemlisi belediyelerin kısırlaştırma görevlerini yapmaları. Çünkü sokaktaki hayvanların sayısı arttıkça toplama gündeme geliyor ki bunu hiç istemiyoruz. Çünkü sokaklarımızda ve evlerimizin bahçelerinde kediler, köpekler görmek istiyoruz biz. Bunun dışında tabii ki yılbaşlarında, doğum günlerinde, 14 Şubat'ta ve yazın alınıp sokağa bırakılan, özellikle yazlık yerlerde kışı çok zor geçiren hayvanlar var. Lütfen bakamayacaksınız, almayın diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Cennet ilçemizde işte canlarımızı sokakta görmek pek mümkün olmuyor. Ne yazık ki her yerde olduğu gibi, bu tatil yerlerinde olduğu gibi burada da aynı sıkıntı var. Yazlıkçılar geliyorlar, işte bu canlara 2 ay bakıyorlar, 3 ay bakıyorlar. Bir eşya gibi, bir oyuncak gibi değerlendirip buradan giderken de bu işte barınakların kapısına, sokaklara terk edip gidiyorlar.
Bütün canlılar şiddet karşısında titrer. Hepsi ölümden korkar. Hepsi hayatı sever. Kendinizi onlarda görün. O zaman kimi inciltebilirsiniz ki? Siddhartha Buddha.
Bu dünya hepimizin. Hepimiz aynı gemideyiz.